Toksik ilişkiler bireylerin duygusal anlamda psikolojik sağlığını bozan bir ilişki türüdür. Genellikle manipülatiftir, destekleyici değildir. Bu tür ilişkiler bazen aile içinde, bazen de arkadaş çevresinde ortaya çıkar. Zamanla kişilerin kendilerine olan özgüvenini yok eder. Benlik saygısını ve genel yaşam doyumunu da düşürür. Peki toksik ilişki nasıl oluşur? Bundan korunma yolları nelerdir? İşte videonun konusu tam da bu. Bazen toksik ilişki en çok sevdiğimiz ailenin içinde vardır. Aile bireyleri arasında birinin diğerini yok etmeye yönelik davranışları ya da manipüle etme davranışları toksik ilişki olarak nitelendirilebilir. Mesela sürekli size ailede birileri kendinizi suçlu hissettiriyordur. Bazen küçük, bazen büyük, bazen de ortada hiçbir şey yokken sürekli suçlanma altında olabilirsiniz. Sürekli eleştiri, sürekli yargılama ve bir belirsizlik içinde kalabilirsiniz. Bundan sonra duygusal şantaj başlar. Aile üyeleri, bazen buna anne de dahildir, duygusal tepkiler oluşturarak size kendinizi suçlu hissettirir ve daha sonra onun istediğini yapmaya zorlar. Ailedeki fertler sizin mahremiyetinize saygı göstermez ve isteklerinizi göz ardı eder. Bir de arkadaş çevresinde toksik ilişkiler vardır. Arkadaşların güven duygusunu sarsacak davranışlar göstermesi. Mesela sır saklamamak ya da sadakatsizlik, kandırma veya ihanet. Sizi sürekli eleştiren bir arkadaş sizi sürekli değersizleştiriyordur. Ve ne yazık ki çoğu arkadaşlık ilişkisinde kıskançlıktan kaynaklı gizli bir rekabet vardır. Bu duyguları içinde barındıran arkadaşlar da sürekli bir toksik ilişkiyle size zarar vermektedir. Toksik ilişkide olduğunuzu arkadaş çevresinde nasıl anlarsınız? Kendinizi onların yanında rahat hissetmiyorsanız, yaptığınız her şeyin eleştirilecek ya da yargılanacak olmasından korkuyorsanız, sürekli bir suçlulukla kendinize olan özgüveninizi kaybediyorsanız ve siz olduğunuz gibi kabul edilmeyip sürekli değiştirilmeye çalışılıyorsanız toksik bir ilişkide olabilirsiniz. Bir de toksik bir ilişkide olduğunuzu gösteren belirtiler var. Mesela sürekli stres ve sürekli kaygı halinde olmanız. Kendinize asla güvenmemeniz, hatta onların yanında konuşmaya bile cesaret edememeniz. Enerjinizin düşük olması, onların yanına gittiğinizde kendinizi yorgun ve bitkin hissetmeniz. Hiçbir zaman sakin, sağlıklı, yapıcı bir ilişkinizin olmaması, sürekli bir tartışma ortamının olması. Hiç beğenilmemeniz ya da takdir görmemeniz. Ailede veya arkadaş çevresinde yaptığınız hiçbir şeyin beğenilmemesi, eleştirilmesi ya da iyi yaptığınız şeylerde bile sanki hiç görülmemiş gibi davranılması. Yani kısacası takdir edilmemeniz. Peki bu durumda neler yapmanız lazım? En başta sınırlar koymanız gerekmekte.
Yani karşıyla kendiniz arasında sizin sınırlarınızın olması gerekiyor. Kendi sınırlarınızı tanımlayın ve başkalarının o sınırı geçmesine izin vermeyin. Hayır demeyi öğrenin ve gerektiğinde de müdahale edin. Bazen söyleyeceğiniz şeye bozulsalar bile kendinizi korumak adına sınırları çekmeniz gerekebilir. Her zaman açık ve dürüst bir şekilde ve sakince hissettiklerinizi söyleyin, sınırlarınızı koruyun. Karşıdaki kişinin davranışları ya da hisleri konusunda iyice düşünerek nedenlerini anlamaya çalışın. Kendi değerinizi bilin. Bazen insan kendi değerini tek başına bilemeyebilir. Sizi seven, sizi anlayan birilerine kendi değerinizi sorun. En başta anneniz. Kendinize güçlü ve zayıf yönlerinizi hatırlatın. Elbette zayıf yön herkeste var. Güçlü yönlerinizle gurur duyun. Çünkü güçlü yönleriniz sizin başkalarının etkisi altında kalmanızı azaltacaktır. Kendinizle ilgili olumlu düşünceler geliştirin. Eğer mevcut arkadaş ortamınızda toksik ilişki olduğunu düşünüyorsanız onlardan uzaklaşın. Kendinizi güvende ve huzurlu hissedeceğiniz arkadaş ortamlarına girin. Elbette aile üyelerinizi değiştirme şansınız yok. Bu durumda da onlarla açık ve dürüst bir iletişimle duygularınızı ve neler beklediğinizi anlatın. Bunu tek başınıza yapmakta zorluk yaşıyorsanız ya da yapamayacağınızı düşünüyorsanız mutlaka profesyonel bir destek alın. Hangi ilişkinin sizi olumsuz etkilediğini düşünüyorsanız bu ilişkilere bir mesafe koyun ve oradan uzaklaşın. Çoğu ilişkilerde toksik ilişki daha da dozunu artırıp içinden çıkılmaz bir hale gelmiş olabilir. Bu durumda ilişkiyi sonlandırmak en doğru seçenektir. Çünkü ilişkiye devam etmeniz sizin mental sağlığınıza olumsuz etki eder, psikolojinizi bozar. Gelecekle ilgili kendinizin başarabileceği şeylerden de sizi alıkoyar. Hobilerinize ve ilgi alanlarınıza yönelerek mutlu olduğunuz ve başardığınız alanlarda kendinizi gösterin. Bu hem mutluluğunuzu hem de kendinize öz saygınızı artırır. Sonuç olarak hayatta istesek de istemesek de bazen aile içinde, bazen sosyal çevrede ne yazık ki toksik ilişki yaşarız. Bunları bazen anlamak ve değerlendirmek çok zor olabilir ya da uzun bir zaman alabilir. Bilinçlenerek ve doğru kişilerden doğru bilgileri alarak ilişkilerinizi değerlendirin. Eğer toksik bir ilişki içinde olduğunuzu düşünüyorsanız kendinizi korumak adına videoda anlattığım yöntemleri mutlaka deneyin. Kendinize saygı gösterin, kendinizi takdir edin. Unutmayın ki ilişkiler hayatımızda çok önemli şeylerdir ve bizim kişisel gelişimimizi ve ruh sağlığımızı olumlu ya da olumsuz etkileyebilir. Bu nedenlerle doğru insanları seçmek çok önemlidir. Sizin de hayatınızda toksik bir ilişki varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.